Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar'ın ikinci bölümünü yapacağız. Biliyorsunuz ki diğer bölümde şu birinci bölümü yapmıştık. Sıra burada. Eğer 2 like gelirse burayı da yapacağız. Hadi o zaman başlayalım oyuna. Yine medium. Yanlışlıkla çıktım. Girdi. Of, şey çok fazla. Aa, tek kapı var burada bak. Hassasiyet. Ne oluyor ya? Oyundan gir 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 gir. Evet, şimdi. Anahtar bulduk bile bir tane. Burada yukarıda exit yazıyor. Evet. Burada bir dakika bir gol bir. Anahtar verdik. İlla bir şey çıkmadı lazım. Of, çıkmadı. Şuradan bir şey çıkacak mı? Gene bir şey çıkmadı. Çok güzel. Bir tane anahtar da boşa gitti. Yes, kitap. Devam ediyoruz. Koca bir oda. Devam ediyoruz. Kitaplarını da bulduk. Çok güzel oldu. Anahtar var mı buralarda? Aha, vallahi var. Açalım burayı hemen. Ya niye ya? Allah Allah. Manyak ya. Hocam hiçbir şey çıkmıyor ama ya. Aynen.
Koş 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 koş. Basa bu harita büyükmüş. Bu harita büyük. Kitap da orada var, onu da alacağız. Bunlardan ne zaman bir şey çıkacak? Şuna da yapamıyoruz ki. Küvet. Burada da bir şey yok. Yarısını tamamladık arkadaşlar. Şöyle açalım. Derinlere gittik. Aa, Exit'a geri döndük. Tamam. Exit'a geri dönüyor. O zaman o taraflarda. Allah Allah. Deli kadın. Şöyle bakalım. Gene yok. Gene yok. Bura. Yes. 3 tane kaldı son. Yes, bir anahtar bulduk. Hemen gidip kilitli kapıyı açalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Fırla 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 fırla. Fırla fırla fırla. Şuradaydı o. Fırla çabuk fırla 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 fırla. Üçü de buradan çıkacak değil ya. Anahtar kullandık. Arkalara bakalım. Buradan ikiye ayrılıyor. Bir de buraya bakacağız. Oradan geldik. Oyun donuyor çok. Yeni bir yer. Bundan kafa çıkacak. Anahtar çıktı. Bir de kitap çıkaydı iyiydi. Ya git ya, gene o, gene mi o sürüngeç buralarda? Anahtar kullandık, yes, bir tane daha. Çok güzel. İlerliyoruz. Allah Allah. Kapıyı kırmışlar. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, inşallah sonuncuyu da buluruz. Bu ne be, ne uzun koridormuş yemin ediyorum.
Abi yürü git gene mi? Selamünaleyküm. Koca koca koridorlar var. Ha, buraya geldiğimiz yer, tamam. Buradan geçtik. Şuradan devam edeceğiz. Bir yere çıkıyor gene. Kapı kırık. Tam buraya başladığımız yer mi? Yok, yok değil. Gibi duruyor. Bura başladığımız yer. Başladığımız yere geldik. Son kitap nerede? Şuralara falan mı sakladınız? Son orada ama anahtar lazım. Her yere bakalım, bir anahtar bulmak lazım. Anahtar lazım bize şu an. Yok. Hocam bir anahtar lazım be. Hayır, açtığımız anahtarı niye bir daha kullanamıyoruz? O saçma. Fırla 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 fırla. Burada. Hocam at bir tekme, aç şurayı. Anahtar lazım bize, anahtar. Bize şu an sadece anahtar lazım. Anahtarı bulduk mu tamam, kazandık. Buradayız. Hadi bakalım. Bir anahtar çıkarsa tamam, oyun bitti. Bir anahtar çıktı. Buradan da çıkmaz. Sonuncusu yok. Bize anahtar lazım. Buradan bir tane anahtar çıktı. Onu kullandık. Ama hiçbir şey çıkmadı içinden.
Yes, bir anahtar bulduk. Fırla. Fırla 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 fırla. Fırla. Fırla fırla fırla. Fırla fırla, çabuk çabuk fırla fırla. Fırla. Burada. Allah Allah. Oraya o zaman kilitli şeydi. Boştu. Koş abi. Son kitabı da bulduk. Yardır. Fırla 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 fırla. Buraydı bak kilitli olan yer. Evet, buradan da çıkmadı. Tamam hocam, bitirdik onu. Fırla. Çabuk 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 çabuk. Fırla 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 fırla. Nereden de buradan buradan. Elim bile terledi ya. Ama telefon çok ısınmıyor sanırım. Evet, exit. Bitiriyor muyuz? Hadi bitirelim. Exit. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sözümüzde durduk. Slendrina'yı yaptık. Bu video 3 beğeni gelirse Slendrina The Cellar'ın 3. bölümünü yapacağız. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Onları yaparak bizi sevindirebilirsiniz. Biz sizin için o kadar emek ediyoruz. Yani uygulamalarda, telefonda sıkıntı çıkıyor. O kadar çok uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Siz de emeklerimizin karşılığı olarak bir like atıp bir abone olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.